İyi akşamlar. Bugün 19 Ekim 2019 Cumartesi saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İstanbul Galatasaray Şubesi Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti ve Noter huzurunda 1263. Sayısal Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 5.049.787 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 2.019.915 Türk Lirası. Geçen haftadan devir tutarı bulunmamaktadır. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden 49'a kadar sıralı olarak dizilmiş topların bulunduğu küremizi çalıştırıyor ve topları küre içerisine bırakıyorum. 6 şanslı numarayı belirlemek için butona basıyorum. İlk şanslı numaramız 10. İkinci şanslı numaramız 35. Üçüncü şanslı numaramız 18. Dördüncü şanslı numaramız 22. Beşinci şanslı numaramız 4. Altıncı şanslı numaramız 6. Çıkan numaraları bir kez daha tekrar ediyorum. 10, 35, 18, 22, 4, 6. Çıkan numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 4, 6, 10, 18, 22, 35. Çıkan numaraları son bir kez daha tekrar ediyorum. 4, 6, 10, 18, 22, 35. Çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.